Arkadaşlar merhaba. Karşınıza yine böyle içecek dolabı videosuyla çıkmayacağım. Bugün farklı bir şey göstereceğim size. Burada hazır yemek tüketimi çok olduğu için bakın artık böyle hazır yemek dolapları çoğaldı burada. Satış dolapları. Bu ramen. Ama bunlar yüzde doksanı domuz içeren, yüz hatta yüzde doksan beş domuz içeren şeyler. Bunlar ramen. İşte domuz kemiği suyu diyor. Şu biftekli diyor ama domuz bir şey vardır. Burada yine bizim, ne bu ya? İlk defa görüyorum, değişik bir şey. Bu da Çin mantısı. Bu şekilde hazır yemek dolap mı denir? Dolapları oluştu diyelim. Bu bir ile on beşinde dört yüz elli yene düşüyormuş. Normalde altı yüz elli yen, yani yüz elli lira, yüz elli altı lira falan yapıyor. Artık Japonya'da o kadar hazır içecek, yiyecek tüketimi var ki böyle dolaplar yapıyorlar artık. Bunu ben ikinci defa gördüm. Dediğim gibi bu ramenci. Ramen diyorlar burada. Ama bize gelmez. Domuz ürünleri var genelde. Bu şekilde de içecek dolaplarından farklı olarak bu şekilde de yemek dolapları mevcut.